İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam yine bir e, videoyla karşınızdayım. Şimdi daha önceden ben bu e, silahı, yani kendi silahım olan Sarsılmaz P sekiz L'nin kutu açılımını yapmıştım. Fakat biraz böyle e, kendi imkanlarımla tek başıma çektiğim için e, pek hoşuma gitmedi. Bu akşam biraz daha e, Sarsılmaz P sekiz L için daha detaylı bir video çekeceğim sizin için. Şimdi arkadaşlar silahımızın bir kutu açılımını yapalım. Şöyle İçine bakalım neler varmış. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir kullanım kılavuzuyla geliyor. Bu ayrıca garanti belgesi yerine de geçiyor. Yani bunu kaybetmiyorsunuz. Şöyle kenara koyalım. Bir, bir adet kılıf. Deri kılıf sarsılmazın. E, iki adet fırçayla geliyor arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz iki adet fırçayla geliyor. Bir tane plastik harbi namluyu temizlemek için ve sökme aparatıyla. Ayrıca bunda da e, gez ayarı da yapabiliyorsunuz ve sökme aparatıyla da geliyor. Bir adet yağ geliyor. Sarsılmaz'ın kendi yağı. Şöyle koyayım onu da. Ve iki adet şarjörle geliyor arkadaşlar. Birisi silahın üzerinde, bir tane de kutuda olmak üzere iki adet şarjörle geliyor. Ve bir adet de silah. İlk önce silahımızın güvenlik kontrollerini yapalım arkadaşlar. Evet, boş. Güvenli bir bölgeye tetik düşürüyoruz. Şu kutuyu alayım. Kutuyla işimiz yok çünkü. Arkadaşlar silahın teknik bilgilerine gelince silahın komple boyu iki yüz dört milimetre. Namlu boyu da yüz on yedi milimetre. Ee, yerden yüksekliği de yüz kırk milimetre. Ee, silah e, boş şarjörle ağırlığı bin yetmiş beş gram. Şöyle boş şarjörle ağırlığı bin yetmiş beş gram. Ee, paslanmaz dövme çelik silahımız. Namlusu da aynı şekilde. Ayrıca e, şarjörü de e, Sarsılmaz kendisi üretiyor şarjörü. E, bildiğiniz gibi bu İtalyan Mekkar e, şarjör değil. Sarsılmaz'ın bizzat kendi ürettiği şarjör. Ayrıca e, şarjörü de oldukça başarılı Sarsılmaz. Bunu da belirteyim. Şimdi silahımızı söküp iç yapısına bakalım. Arkadaşlar silah sökmek için şu görmüş olduğunuz iki noktayı aynı hizaya getiriyoruz. Şöyle göstereyim ben. Silahımız yeni bir silah olduğu için sökmek için şarjörden yardım alacağız. Bastırdık. Pin. Alt gövde. İrca mili ve yerine getiren yer. Namlu ve kapak takımı. Üst gövde. Arkadaşlar bir iç yapısına bakalım silahın.
Yani e, ben herhangi bir takım izi göremiyorum silahta. Gayet güzel, son bitişleri güzel yapmış Sarsılmaz. Oldukça başarılı. Görmüş olduğunuz gibi. Herhangi bir takım izi falan göremiyorum. Aynı şekilde alt gövdeye de baktığımızda alt gövdede de herhangi bir evet takım izi yok. Gayet güzel. Son bitişleri güzel yapmış Sarsılmaz. Bu konuda oldukça başarılı. Güzel bitişleri falan oldukça güzel. Silah. Arkadaşlar namlu şöyle iki tane delik var. Bu ayrıca kompansatör görevi görüyor. Yani silahın şahlanmasını daha aza indirgiyor. Yani fazladan barut gazı tahliyesi bu iki noktadan oluyor. Kompansatörlü bir silah. Ee, çelik bir irca mili arkadaşlar. Aynı şekilde yağ. Şimdi silahımızı toplayacak olursak arkadaşlar namluyu takıyoruz. Tekrardan şu kızaklardan yine aynı hizaya getiriyoruz. Şöyle hafifçe vurduğumuz zaman kontrolü de yapalım. Evet. Bu şekilde. Ya şimdi bu silah e, Sarsılmaz'ın en çok sattığı modellerden birisi. Özellikle bunu e, bu silahımızı e, uzman çavuş kardeşlerimiz çok tercih ediyorlar. E, oldukça gösterişli, hoş bir silah. E, düşük, düşük atış aksına sahip. Düşük atış aksı nedir? Düşük atış aksı arkadaşlar silah e, az daha şahlanmasını önleyip daha güzel nişan almak yani. Bu şahlanma daha aza indirgeniyor. Zaten e, silah ayarlı bir geze sahip. Bildiğim kadarıyla son çıkan modellerinde sabit gezler de mevcut. E, tetiğin, tetik ağırlığına bakalım arkadaşlar. Bu çift hareketli bir tetik ayrıca. Tetik ağırlığı tek hareketli de şöyle hafif bir duvara, duvara denk geliyor ve duvardan sonra çok tatlı bir düşüşü var. Yaklaşık iki buçuk kilo, üç kiloya yakın bir tetik ağırlığı var. E, çift hareketli de arkadaşlar bayağı bir sert, yani beş kilolara yakın bir e, tetik ağırlığı var. Bunun haricinde silah komple çelik bir silah. Bunu anlatmıştık arkadaşlar. Oldukça şık, kibar. Yani kibar derken e, taşımak için şöyle söyleyeyim. Taşımak için biraz ağır bir silah. Ama hani ben beğeniyorum, güzel. Taşınabilir. Bence taşınabilir. Oldukça hoş bir silah. Ee, benim ben orta boy bir ele sahibim. Yani çok büyük ellere sahip değilim ama kavraması da evet gayet güzel. Şu zaten arkada e, çizgileri görüyorsunuz. Bu silah elde dönmesini önlüyor. Ve ayrıca şu kabzenin önünde de var.
çizgiler. Bu silahın elde dönmesini önlüyor. Kabzesi ceviz, kakma ve telkari işlemelerle. Bunların hepsi, bu kabzelerin hepsi el işçiliğidir arkadaşlar. Sarsılmaz bunda da çok başarılı. Kısacası şöyle diyelim. E, bu silah alınır mı? Alınır arkadaşlar. Yani oldukça kaliteli bir silah. İşçilik olsun. Güzel bir iş çıkartmış Sarsılmaz. Ee, bu silah hakkında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Ee, hepinize Allah, hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.